Instagram, kullanıcıların en sevdikleri küçük işletmeleri tanıtmasına yardımcı olan yeni bir çıkartma tanıttı. Instagram hikayeleri için destek küçük işletme etiketini nasıl kullanacağınızı öğrenmek için bu videoyu izleyin. Başlamak için Instagram'ı açın ve normalde yaptığınız gibi bir hikaye oluşturmaya başlayın. Bu çıkartma herhangi bir hikaye türünün üzerine konabilir. Şimdi, üstteki çıkartma simgesine dokunun ve küçük işletmeleri destekleyi seçin. Ardından, tanıtmak istediğiniz işletmenin Instagram kullanıcı adını yazın. Etiket daha sonra bu sayfanın gönderilerinden üçü ile otomatik olarak doldurulur. Etikete dokunursanız, bu görüntüleri gösterme veya gizleme arasında geçiş yapabilirsiniz. İsterseniz, bu çıkartmayı birden çok kez ekleyebilir ve aynı yayında birden fazla işletmeyi tanıtabilir veya sadece bunu öne çıkarabilir ve belki de bu iş hakkında neyi sevdiğiniz ve arkadaşlarınızın bunları neden desteklemesi gerektiği hakkında bir metin ekleyebilirsiniz. İşiniz bittiğinde, göndermek için hikayenize dokunun. Arkadaşlarınız hikayenizi içerdiği küçük işletme destek etiketiyle görüntülediklerinde, etikete dokunurlarsa o işletmenin Instagram sayfasına gidip kontrol edebilirler. Bu, en sevdiğiniz küçük işletmelere daha fazla görünürlük ve tanıtım sağlamak için harika bir yoldur.